Bugün motorunuzun sağlığı için küçük ama çok önemli bir şeyden bahsedeceğiz. Yağ filtresi. İyi bir yağ filtresi olmazsa motorunuz ciddi sorunlar yaşayabilir. Bu filtre pislikleri ve kiri tutarak motor yağınızı temiz tutar. Bu küçük parçanın neden bu kadar önemli olduğunu öğrenmek için bizimle kalın. Sadede gelelim. Motor yağınız kan gibidir, dolaşır ve pislikleri toplar. Yağ filtresi süper etkili bir süzgeç gibi çalışır, zararlı kirleticileri yakalar. İçinde metal, karbon ve kiri yakalayan küçük gözenekli bir filtre malzemesi bulunur. Modern filtrelerde ayrıca filtre tıkansa bile yağ akışını sağlamak için bir bypass valfi bulunur. Temiz yağ, hassas ayarlara sahip modern motorlar için çok önemlidir. Kirli yağ, erken aşınmaya, performans düşüklüğüne ve pahalı tamiratlara neden olabilir. Yağ filtresi, motorunuzun hassas mühendisliğini korur. O küçük kutu gerçek bir işçidir. Peki, yağ filtrenizi ne zaman değiştirmelisiniz? Her motor yağını değiştirdiğinizde. Çoğu modern araba yağ değişimleri arasında sekiz bin ila on altı bin kilometre gidebilir. Arabanızın kullanım kılavuzunu kontrol ederek önerilen aralığı öğrenin. Çok araba kullanmasanız bile yağı ve filtreyi her altı ayda bir veya yılda bir değiştirin. Tıkalı bir filtrenin uyarı işaretleri nadirdir, bu yüzden programa uyun. Önleyici bakım uzun bir motor ömrünün anahtarıdır. Motorunuzun sağlığıyla kumar oynamayın. Yağ filtrenizi ihmal ederseniz ne olur? Hiç hoş olmaz. Tıkalı bir filtre, motorun önemli parçalarına giden yağ akışını azaltır. Bypass valfi açılır ve kirli yağ dolaşmaya başlar. Bu, aşınma ve yıpranmayı hızlandırır, güç kaybına ve yakıt tüketiminin artmasına yol açar. Ağır durumlarda aşırı ısınmaya ve feci motor arızasına neden olabilir. Küçük bir ihmal, büyük ve pahalı bir baş ağrısına yol açabilir. İşlerin bu noktaya gelmesine izin vermeyin. Filtrenizi zamanında değiştirin. Yağ filtrenizi değiştirirken kalite önemlidir. Orijinal ekipman üreticisi yani O E M filtreleri aracınız için özel olarak tasarlanmıştır. G A P iki S. Yüksek kaliteli filtreler daha küçük parçacıkları yakalayan ve daha uzun ömürlü olan gelişmiş malzemeler kullanır. Ucuz filtreler düzgün sızdırmazlık sağlamayabilir veya verimli filtreleme yapmayabilir. Sahte filtreler aynı görünebilir ama kötü performans gösterir. Break time sıfır nokta yedi S. Motorunuzu korumak için kaliteli bir filtreye yatırım yapın. Şimdi birkaç lira fazla harcamak, ileride binlerce liralık tamir masrafından kurtarabilir. Motorunuz size teşekkür edecektir.
Şu mütevazı yağ filtresi, motorunuzun sağlığı için hayati öneme sahiptir. Her yağ değişiminde düzenli olarak değiştirin. Tıkalı bir filtre ciddi motor hasarına yol açabilir. En iyi koruma için kaliteli bir filtre seçin. İçinizin rahat olması için küçük bir yatırımdır. Sorumlu araç sahipliği yağ filtrenize iyi bakmayı da içerir. Motorlarınız mırıldanmaya devam etsin ve garaja uğradığınız için teşekkürler. Güvenli sürüşler.